Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölüm içerik olarak efsane zengin bir bölüm olacak. Fut Champions ödüllerimiz, mağazada gördüğünüz şu anda 40 tane oyuncu seçim var. 39 tane oyuncu seçim var. 2 tanesi zaten Fut Champions ödülü. Diğer geriye kalan 37 tanesi yarısı 82 artı, yarısı da 80 artı FX oyuncu seçimi. Bunun yanında takas fişlerinden 84 artı 25 paketini aldım. Onu da açacağız. Gerçekten efsane bir video olacak. Umarım oyuncu olarak da güzel bir şeyler çıkarabiliriz. Para eden bir şeyler çıkarabiliriz. Haydi şimdi videoya geçelim. Ultimate Tots hala paketlerdeyken ben bunu yapmak istedim. 82 artı ve 80 artı oyuncu seçimlerini yaptım. Bu 82 artı ve 80 artı FX nerede? Aynen bunu yaptım. Bu FX Tot yükseltmesini yapmadım abi. Çok bomba, gerek yok. CONMEBOL de yapmadım. Onun dışında dediğim gibi takaslardan 84 artı 25 aldım. Zaten başka çok da alınabilecek bir şey yok. Yani oyuncu seçimleri falan çok bomba. O yüzden 84 artı 25 daha mantıklıydı. Başka da bir şey yok. Bu arada yeni gelen bir şey var mıydı? Ona bir bakalım. Ben görmedim ama. Aynen yok. Başka bir şey yok. Canlıya bir tane şey gelmişti galiba. Burdisso diye bir stoper gelmiş ama çok iyi değil. Di Maria falan zaten hala duruyor. Noble gelmişti. Noble güzel kart gibi ya. 4-4 orta orta. Orta orta olması biraz sıkıntılı ama çok güzel bir CDM gibi duruyor. Aynen driblingi falan güzel. Pasları zaten <laughs> muhteşem. Şut da var, hızı da var. Yani güzel. İyi bir kart. Çok da pahalı değildir diye düşünüyorum. Yani yapılabilir. Ama İngiliz, yani İngiltere Ligi falan dışında çok zor bağlanır. Direkt oyuncu seçimlerine geçelim. Haydi bakalım. Bizim şeyler nerede abi? Bunlar altın oyuncu. FX Tot'la. Aa bak bu şey. Aynen. Bunları en son açacağız. Bunları yanlışlıkla açmayalım. Bunlar Fut Champions ödüllerimiz. Tamam. O zaman şuradan başlayalım. Haydi bakayım. 82 artı açalım. Bir ondan bir ondan açacağım. Biraz yüksek rating gelirse çok güzel olur. Bir tane daha. Tamam, 84. 82 artı yine. Hadi bakalım güzel bir şeyler gelsin. Hala 84 geliyor. Biraz 80 artı açalım. Buradan iyi bir şeyler geliyor mu acaba ya? Yani birkaç tane izledim video ama çok çok iyi şeyler gelen görmedim. Ama tabii ki şans. 84 var, almayalım. Şu son sayfadakileri bir açalım. Inakim geldi. Rudiger'i alalım ama. Bunu da aç. Hadi abi biraz yüksek ya. Bu ne? Bu yapmayın lan bunu. <laughs> Bu düpedüz soygunculuk ya. 80 artı FX dedik, daha 83'ün üzerini göremedik. Hadi. Aa, cidden kötü geliyor yalnız. Patricio'yu alalım. Ben ilk bu 80 artıları açacağım abi. Bunlar bir çıksın aradan. Bu ne ya? 80 tabii şimdi 80 artı FX de bayağı şey var, ihtimal var, oyuncu var da yani bu kadar da kötü gelmez ya.
Haydi. Ah! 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 Lan! Çüş! Oha be lan! Lan Benzema geldi. Aya! Aa, Benzema'yı merak ediyordum. Ulan Mbappe bittin oğlum sen, bittin. Kralı geldi, kralı. Abin geldi. Biat edeceksin. Bu ne oğlum ya? Çok iyi. Benzema'nın gelmesi çok ya. Buna bir engine basıyorsun, bitti. Tertemiz. Şu şut ne? Bu şut ne? Plase ay ay ay. Ay tamam, al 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 al. Ama bu iyi geldi bak. Robertson falan da geldi. Benzema ne kadar abi? Benzema ne kadar? Üf, yine ufak çaplı bir şov yaptık ya. Ufak çaplı. Harbiden şovumuzu yaptık ya. Çok iyi. Çok iyi. Takımımız falan da İspanya zaten çok güzel oldu. Devam. Oğlum Benzema çok çok şey geldi ya. Çok iyi geldi yani Benzema. Harika. Fernando var. Devam. Ya ben Tots bekliyordum açıkçası da Benzema dedim yani biraz şov oldu. O kadar da değildir diye düşündüm ama oluyormuş. Ama yüksek rating hala alamıyoruz bak, dikkatinizi çekerim. Orada bir sıkıntı var. Tamam. Zapata. Ya fodder olarak bir şey çıkaramadık. O biraz can sıkıyor şu anda. Bunları açmayalım abi, dikkat. Oğlum bir tane bir yüksek bir şey verdi. Duplicate yeter. Daha oyuncu seçimlerimiz var. Fut Champions oyuncu seçimleri de var. Ha, 85 iyidir en azından. Tamam, şu ikisini açmayacağız abi. Isco'yu alalım. Tamam, bunlar bitti. Şeyden devam. 82 artıdan devam. Lautaro varmış bizde ama bendeki satılabilir. Hatırlıyorum. Tamam. Buradan devam. Ha şöyle oğlum ya biraz hadi. Böyle bir 87-88 falan gelmesi lazım. Vele'yi alalım. 86 çok iyi. Kaç tane kaldı? Çok kalmadı. Hepsini açalım buradakilerin. Gitsin gitsin. Grealish zaten mevcut. Ama almıyor. Hadi Kayer'i alalım.
Maguire 100 kere gelecek ya. Burada zaten daha duplicate oldu. Güzel, güzel. Güzel. Bu CONMEBOL Tots'u mu oluyor abi? Ne oluyor? Aynen. Team of the Group Stage. Yani çok iyi kartlar değil ama fodder. Højbjerg. Şov yapıyoruz ya. Şov yapıyoruz. Resmen şov yapıyoruz. Alexander'ım da geldi. Coman'ımızı da aldık. Çok iyi. Devam. Hız kesmeden devam. Tamam. Son 4. Bir tane Tots ver bari buradan. De Gea. Cavani'm geldi. Son 2. Hadi bunların ikisi de güzel walkout olsun. Olmadı. Richarlison. Sonuncu. Hadi bakalım ne geliyor. Andre Silva. Tamam. Net, net oğlu net win. Net oğlu net win yani direkt. Hiç konu tartışmaya kapalı. Zaten Benzema bir şey yapalım abi. Şöyle bir girelim. Neler neler çıkardık. Yani şey olarak baktığın zaman yüksek rating çok yok ama şu adam yani bu bizi bitirdi zaten. Bu adam bizi bitirdi. Benzema'yı da var ya denemek istiyordum ya. Güzel, zayıf ayağı 5, yüksek orta. Biraz ağırdır diye düşünüyorum boyundan dolayı. O bakımdan 1-2 hafta sonra kendine sövdürtme ihtimali çok yüksek ama girdiği pozisyonlara attığı sürece ağır olmasının hiçbir sıkıntısı yok. Çünkü Mbappe ile de dünya kadar pozisyona giriyoruz. Neler neler kaçıyor. O yüzden girdi mi şu anda atması önemli. Fenerbahçe gibi bitirici bir forvete ihtiyacım var benim de. Her ne kadar Mbappe gelse de. Şimdi Mbappe'yi kanatta falan değerlendirebiliriz. Cruyff, Benzema forvet olabilir. Daha bu arada paket açılışımız bitmedi. Oyuncu seçimimiz var. 84+25 falan var. Bakalım nasıl olacak. Ama Benzema çok güzel oldu abi. Buna engine'i basıyorsun var ya, zıplamaza her şey çok iyi. Kafa isabeti, driblingi de muhteşem oluyor zaten. Çeviklik denge de neredeyse fullenecek. Müthiş, müthiş. Pası falan harika. Plase var, ayak dışı var. Lider, takım oyuncusu, daha ne olsun. Çok iyi, çok iyi. Gönder. 14 yapmıştık biliyorsunuz. 14-6 bitirdik. 14 ödüllerimizi açıyoruz. Bakalım ne geliyor. Çok bir beklentim yok. Alisson olabilir. Zaha'nın fiyatı konusunda hiçbir fikrim yok. Loris olur mu? Loris olmaz abi. Loris olmaz. Aklımda bir Van Dijk hamlesi vardı. Eder Militao, Van Dijk, Alisson orayı çok güzel bağlar. Bir Zaha'ya bakacağım ama. Ya Zaha 180K falan. Bu değmez ya. Bence çok çok da iyi bir kart değil. Yani bizim takım için değil en azından. Yani Insigne var, Mane var, Rodrigo var. O yüzden ben kaleciden kullanacağım hakkımı. O yüzden Alisson'u alıyorum.
İkinci oyuncumuz. Buradan güzel bir şey verdin sanki ya. Bendeki Eder Militao'yu sattırıp yerine satılamazı verdi ya. Bu direkt 500-600K kârdayız şu anda ya. İnanılmaz. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Harika. Sevdim. Bak bunu sevdim. Bunu sevdim. Çok iyi. Hemen girelim abi kadromuza. Hemen kadromuza giriyoruz. Bu değil. Bu değil. Buraya abi bak bu adam fiyatı ne kadar bu adamın? Bu adam 500 küsüre falan gidiyor anladığım kadarıyla. Aynen. Bu adamı direkt transfer listesine gönderiyoruz. Gönder. Kurtuğam kalıyor. Bunu da ama şimdilik kulübe gönder. Buraya Eder Militao'yu koyuyorum. Buraya da tertemiz Alisson'umuzu koyuyoruz. Ve güzelce buraya da istediğimiz stoperi alıyoruz artık. Harika. Benzema'mız falan of. Belki Vieira'yı stoperde deneyebilirim. Onu da dediniz bana. Vieira stoperde iyi iş yapabilir. Defansif farkındalığı biraz düşük ama o her seferinde gözüme batıyor da olsun, o Vieira Vieira'dır. Ama bir bilmiyorum, Van Dijk falan da deneyebiliriz. Devam. Hala paketlerimiz var. Şimdi arkadaşlar paketlerimiz var ama ben bu paketleri açmak istemiyorum abi. Zaten çok da iyi paketler değil. Şu 25 artı 84'ümüz var. Bu var. İlk önce bunu açacağım. Ultimate paket falan açsak mı ya? Hadi aç gitsin. Paketleri de aç ya. Kulüpte oyuncu olsun. Kulüpte hiçbir şey yok. Açalım abi. İyi bir şey gelirse gösteririm zaten. En sonda 91 Tots, işte Jumbo Nadir Ultimate şeyleri falan açarız. 80, 84 artı 25 falan hepsini açarız. Şimdi önümüzdeki promo da şeymiş galiba, bu Shapeshifter promosu vardı 2020'de. O gelecekmiş. Pozisyon değişikliği kartları. Onu şey yapınca zaten Shapeshifter deyince aklıma direkt Ronaldo'nun bir tane yeşil kartı vardı. 95 miydi neydi? Sol ayaktı. Kart sol ayaktı. Onu kimse zamanında şey yapamamıştı. Uyanamamıştı ona. Herkes yine sağını kapatıyordu. O zaman bayağı bir faydalanmıştım o Ronaldo kartından. 2020'de de ben o Ronaldo'yu nasıl almışım hiç bilmiyorum ya Shapeshifter. Oyun sonuydu kesin. Bir denemek istedim. Bakalım şimdi Shapeshifter promosu, hatta Carrasco falan gelecek diyorlar. Yannick Pereira Carrasco Atletico Madrid'li. Cam pozisyonda gelecek diyorlar. Güzel bir promo oluyor yani. Şey olarak hem oyuncunun pozisyonu değişiyor hem bazılarında ayak değişiyor. Oyunun sonlarına doğru hep bunu getiriyorlar. Fazla bir şey gelmedi zaten. Hiçbir şey gelmedi hatta. Ne board bile alamadık bu kadar paketten. Şunları da açalım. Premium Karma oyuncu paketi. Artık Tots bitti. Oyun tabii yavaş yavaş bitiyor. İlk walkout'umuzu aldık.
Kim bu? Dybala. Çok iyi. Ama tabii oyunun bence yani en zevkli dönemleri ya bu TOTS zamanları. Çünkü kadrolar gayet iyi oluyor. Biraz da böyle gameplay iyi olsa tadından yenmeyecek. Oğlum şaka maka Ultimate Tots'un en iyi oyuncularından birini çıkardık ya. Benzema yani. Tabii çok daha pahalılar var ama yine de bence hiçbir şey çıkmamasından iyidir ve Benzema'yı da aşırı merak ediyordum. Oynayacağım yani, Benzema oyun sonu kartıdır diye düşünüyorum. Bundan bir şey gelebilir. Nadir karma oyuncu paketi. Walkout değil, board. Onana değil, Matip. Evet arkadaşlar, şimdi şu Jumbo nadir oyuncu paketini açalım. Yani. Kim bu? Sabitzer. Ultimate paketten bir Tots gelebilir mi? Gelebilir. Niye olmasın? Direkt yalnız kulübe attı yani. O kulüpte çünkü adam yok. Nadir oyuncu zaten yok. Ultimate paket. Bir Tots var bari ya. Hadi. Of of of. Daha diyor ne alacaksın diyor oyun. Da yani. İkisinden de 84 çıkarmak da biraz üzdü. Tamam. Oh maşallah. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu 91 FX MLS Tots 3 oyuncu paketimiz var. 14 win ödülü. Umarım MLS gelmez abi. Hadi. Açtım. Haydi. Hadi oğlum. Güzel bir bayrak istiyorum. Fransa. Aloris. Aa çok kötü ama herkese bu geliyor ya. Oğlum bari yüksek rating ver de arkasında bir şey olma umuduyla bir... Oğlum 91 artı FX çok kötü zaten ya. Yani 91 artı FX ama direkt şey geliyor. Yani bunlar para etmiyor ki. Maignan da para etmiyor zaten. Yani kötü. Bayağı kötü. Yani şuradan 200k falan bile kasamadık neredeyse. Tamam, nakit olarak yine bir şey yapamadık. Son paketimiz 84 artı 25 paketi. Takas Tots takas 2 fişlerinden aldım. 15 tane fişe. Bayağı bir şey yaptım yani, görevlerden kastım, aldım. Hepsini topladım. 15 tane gerisini daha zaten cuma günü bitiyor. Hadi abi. Hadi. Burası önemli. Hadi. Hadi abi bıraktım. Tots'umu veriyorsun. Ama abi bu ne ya? Casemiro ne oğlum ya? 84 artı 25 ya. Ulan bundan Tots açmayanı dövüyorlar be kardeşim. Şu olmadı ya. Vallahi billahi bu olmadı. O kadar uğraştık bir de. Yazık ya. Al, 10 kaç tane 84 var şuraya bak. Tamam gayet kötü yani. Gayet kötü geldi. Tamam bunlarla arkadaşlar ben bir şeyler yaparım. Bir şey kalmadı zaten. 9 tane üyemiz var. Direkt şuradaki Benzema'yı biz çıkarttık abi. Bakalım şimdi güzel bir şeyler yapacağız. Şeyi de satacağım zaten. Burada Eder Militao'muz da var. Onu da hemen satarım. Çok daha fazla düşmeden.
Biraz düşmeye başlamış çünkü. Ben bunu hemen satayım. Buradan da bir 500K, 550K falan gelecek. Artık duruma göre bir şeyler yapacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.